Arkadaşlar, Eğlence Kanalı'nın Dream League 5. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir süredir video çekmiyordum ama şimdi bir günde bir video gelecek. Çünkü arkadaşlar, abone sayım 5 aboneden fazla artmadı ama yorumlar geliyor arkadaşlar. Bir arkadaşım demiş oyunun sesini biraz kıs demiş, sesini duyulmuyor demiş. Şimdi biraz oyunun sesini kısacağım. Şöyle iyi. Arkadaşlar, siz video çekmiyor arkadaşlar, bayağı bir oynamıştım ben. Kaleci Diego Alves almıştım. Neydi en baştaki kalecimiz? Morita'ydı arkadaşlar. Diego Alves almıştım. Sonra da Casillas aldım. Ronaldo var ve Beşiktaş'tan Demba Ba'yı aldım arkadaşlar. Ve şimdi hemen oyuna başlayabiliriz. Şöyle Lecce diye bir takımla oynayacağız. Hemen şöyle oynayalım. Arkadaşlar, daha abone olun. Aboneye ihtiyacım var.
These two famous teams have once again drawn a huge crowd.
Abone olun. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Ronaldo ilk devrede başlaması süresi.
And we're off. This should be an entertaining game.
Hadi. Şöyle.
Great tackle.
Şimdi arkadaşlar, stadyumu değiştireceğim.
Takes it forward.
Biraz daha para toplayıp yeni bir stadyum alacağız kendime.
Good stuff. He reads the game so well.
Şimdi şöyle full Real Madrid'in takımını toplamaya çalışacağım.
Played into the box. Plays the long ball then.
Arkadaşlar, hatırlıyorsanız kalecimiz ne kadar zayıftı, hiçbir şut tutamıyordu.
Strong challenge there.
Şimdi Casillas onlardan çok çok daha iyi arkadaşlar.
Ronaldo. Oh, great tackle.
Şöyle hemen Parker'le devam edelim.
Cleanly.
Hayır hayır hayır, çok yanlış yere vurdum. Şöyle Casillas'a döndürelim.
Good stuff. He reads the game so well.
Evet, şöyle devam edelim. Minecraft'ta çekeceğim arkadaşlar ama bu akşam çekmem. Şu an zaten
Well intercepted. Good challenge. Good ball.
geç saatte çekiyorum.
Strong challenge there.
Bir de canım sıkıldı dedim, bir kanalıma bakayım.
Sends it long.
Ve biraz da video çekeyim dedim.
Ronaldo.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Evet. Hayır hayır hayır. Uf ya, gitti.
Lovely day for the game. Parker. Great challenge.
Onlar yaptığında foul olmuyor. Biz yaptığımızda foul oluyor. İşte bakın foul.
Well, there was a foul, but the referee is allowing play to continue here.
Hadi. Ne yazmıştı onu okuyamadım.
The referee waves play on, advantage given.
Evet. Yani onu okuyamadım.
Dominating the shoots. What a save by Casillas.
Bakın.
Oradan uzandı topa ve kornere yolladı topu arkadaşlar. Ve Casillas.
Off his head.
Süper oyuncu gördünüz, yine kurtardı. Ben diyorum ya Casillas. Çok aramıştım arkadaşlar. Bulamamıştım Casillas'ı ama sonunda buldum. Gittim gittim taça götürdüm topu. Bayağı bir aramıştım ve sonunda buldum Casillas'ı arkadaşlar ve hemen aldım.
It's a throw-in. Fourth official has indicated 1 minute stoppage time.
Öbür türlü Rooney'i alacaktım. Real Madrid'in full takımını yapacaktım.
Great tackle.
Arkadaşlar Real Madrid'de değilmiş Casillas duyduğuma göre ama burada Real Madrid'de yazıyor.
Clean Plays the long ball then.
2015 Dream League olduğu için olabilir.
Half-time whistle from the referee. A minute.
Birinci devre sona erdi. Şöyle hemen hadi devam ediyoruz.
Here we go then, the second half.
Hemen şöyle bir pas.
Another 45 minutes to enjoy.
Evet, video kesmiştim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bizim kale yanına geldiler.
Gets the shot in.
Bir vurdu.
It's a save by Casillas.
Casillas kurtardı. Casillas. Şimdi şöyle bir vuralım. Topu hemen ilerledik.
Sends it forward.
Evet. Hadi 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 hadi. Evet, golsüz kapalı.
Clean beat.
Hayır.
Strong challenge there.
Yine aldık. Yine aldık. Yine aldık. Yürü be koçum. Hayır, yanlış kaldırdım biraz. Yanlış ortalama. Şu doğru.
Good effort. You'd expect a player with his talent to at least hit the target.
Düstur gitmedi top. O doğru da ama düstur. Dosto. Doğru gitmedi top kaleye. Bunu yenmemiz lazım.
Plays the long ball then. They're appealing, but he's onside.
Arkadaşlar birinci bitirdiğinde para vermiyor demiştim ama arkadaşlar gerçekten veriyor.
Superb challenge.
100 150 kadar verdi arkadaşlar bana. Birinci bitirdiğimde veriyormuş. Ben vermiyor demiştim.
Takes the ball cleanly.
Şu an ben ikinci miyim, üçüncü müyüm hatırlamıyorum.
That's well out by the defender.
Arkadaşlar çok güzel oyun. Bence FIFA'dan da güzel. Sadece FIFA kadar gerçekçi olmasa da güzel oyun.
Takes the ball cleanly. Plays the long ball then.
FIFA'yı da çekerim istiyorsanız arkadaşlar.
Well, that's good work by the defence.
İlla bir çek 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 diyorsanız çekerim.
Just offside. Good clean game so far.
Hiç sorun yok, çekeriz. Keşke daha uzun çekebilsem video arkadaşlar ama olmuyor.
Clean beat. Sends it long.
Çok güzel bir pas, topu kaybetmedik diyecektim. Değer
Oh, nice tackle, sends it forward.
Demez kaybettik topu. Beşiktaş'tan aldığımız oyuncu bir orta 11 numara bir vurdu.
Gets the cross in. Gets the shot in. Good effort there.
Top çıktı dışarı. Direğe çarptı ve top dışarı çıktı.
Still level, will both teams take that, or will one of them go for the win? The fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
Ve kaleci bir vurdu, top orta sahayı geçti.
Both teams had their chances, but it wasn't a match for goals.
Şöyle bir atak müdahale olacaktı arkadaşlar. Keşke daha uzatmalar verselerdi ama vermiyorlar.
The managers will have some thinking to do tonight.
Kaç para kazandık? 10 kazandık. Yuhu, bu kadar hiç hayatımda para kazanmadım. Ve neredeyse yine bitecek, 35'te 36'da bitiyor arkadaşlar. Biz daha 22 adam olmuş, 30 puan. Şimdi daha ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Biraz şöyle şuraya gidelim. Nasıl, ne yapalım? Evet. Training. Training yapalım biraz. Evet, şöyle bir pas. Hayır. Bunlar hoşuma gitmiyor. Training maç. Evet. Kicking yapalım biraz. Buradan gol atar mıyım? Bence atarım. İçerideydi o ama içeride saymadılar. Buradan %100 atarım ya. Atamadım. Yine gol değil. Bu da mı gol değil? Ama bu goldü ama biraz acele. Ah, yer attım, atıyordum şimdi arkadaşlar. Bir tane bile atamadım. Ne oluyor ya? Attım. Gol. Bizim menajer de sevindi. Evet, şöyle biraz güçlü vurduk. Ondan girmeyecekti zaten. Hepsi bizim oyuncular. Mavilerde, kırmızılarda. Ronaldo. Ronaldo topun başında. Ronaldo vurdu. Top direkten dışarı. Ronaldo topun başında şimdi. Ronaldo. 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 Evet, şöyle. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Top direkt gol. Gol mu? Evet. Gol. Şimdi Ronaldo vurdu. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kalede Casillas galiba arkadaşlar. Hayır, Casillas değil. Ronaldo vurdu. Top direkten döndü. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Top kaleciden dışarı. Evet arkadaşlar, Dream Liga'nın 5. bölümünün sonuna geldik. Daha böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Daha başka videolar çekmemi istiyorsanız yorum atın arkadaşlar. Kendi kendine vurdu. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, iyi oyunlar.